Evet, nedir durum? Neden buradasınız?
Neden buradayız? Çiftçi olduk, ürettik muzlarımızı. Sonra Kasım Aralık ayında tam böyle sezonun yoğun vaktinde muzlar ağacında sararmasın diye panikle yeni açan bir firma varmış. Geldiler, dediler ki bize işte yeni açtık, Manavgat'lıydı bir tanesi. Ben ortağıyım, yeni açtık, gelin yerimize bakın, muzu bize verin dediler. Biz kendimiz kötü düşünmediğimiz için sistem de böyle gidiyor. Vermeye başladık. 15 günlük vade dediler. 15 günlük vade bitti. O arada biraz biraz herkese biraz para verdiler. Çok az. Devam ettirmek için. Sonraki aldıkları hamurdular. Verdiklerinin daha bir iki katını aldılar. Sonra bir aylık vade diyorlar. Bu arada çaplarını da genişletiyorlar. İşte ona referans yapıyorlar. Bunu referans yapıyorlar. Ondan sonra altlarında böyle sıfır arabalar. Sanıyorsun ki koca bir firma diyorsun. Gitmez diyorsun bir ayın içinde, güveniyorsun. Maalesef 2 ayın içinde sonra tam paralar ödenme zamanı bir vardı, hiçbir şey yok. 25-30 tane işçi içinde, onlar da parasını alamamışlar. Bunlar toz olmuşlar. Ne telefonlara bakıyorlar ne de bize cevap veriyorlar. Evet. Dükkan sahibi dedik ki biz, siz dedik burayı kiraladınız, bu insanları tanımıyor muydunuz dedik. O da toplamış bir senet imzalamış toplu halde. İşte şuna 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 borcum var ama senet imzalanmış ama karşılığı yok ki senedin. Yani minareyi çalan kılıfını hazırlamış. Biz dolandırılan ilk değiliz şu anda Türkiye'de ama istiyoruz, son olmak istiyoruz. Allah razı olsun basına geldiniz, hepiniz ilgilendiniz. Allah sizden razı olsun. Bizim sesimizi duyurun ki bizden sonra insanlar dolandırılmasın. O sıcaklarda o muzu yetiştirmek o kadar zor ki seraların içi 50 derece olur arkadaşlar. Yorulduğumuzu da bilmeyiz biz çiftçiler. Islanırız sel gibi terden, kururuz tekrar ıslanırız. Yani biz 1-2 senelik emeğimiz aldılar, gasp ettiler. Ama ben inanıyorum adaletime. Çünkü adalet mülkün temeli demiş Ulu Önder Atatürk'ümüz. Mal canın yongası, bizim canımıza gasp ettiler. Bu insanların ceza almasını istiyoruz. Türkiye örnek olsun bu yaptığım konuşma. Kimse dolandırılmasın, kimsenin malına gasp edilmesin. 2 yıllık emeğimiz gitti. İşçinin parası, gübrecinin parası, ziraatçının parası, seranı tamir edeceğiz, onun paraları gitti. Seralarımıza gübre atamadık. Ben 3. dolandırılışım bu. Ben artık yetti, şurama geldi, canıma tak dedi. İnsanlar mağdur, 1 lira almayan üreticiler var. Üretici demek çalışkan insan demektir. Onun şevkini kırmamak lazım. Ona Destek olunması lazım. Ne yapar? Bir dolandırılır, iki dolandırılır, kapatır. Onlar üretmezse, biz üretmezsek insanlar ne yiyecek arkadaşlarım? Tam bu seferki giden muz 700 tonun üstünde. Bir ile yetecek kadar muz. 2 ayın içinde bu muzu erittiler. Bunlar teşkilat. Teşkilat olmasa benim 2 tane şirketim vardı arkadaşlar. Bir ayın içinde şirketi kurup da o kadar muzu alamaz, o kadar muzu eritemez. 700 ton akla hayale gelmez. Demek ki verdikleri hal de öyle. Hepsi bilirli, danışıklı, dövüşlü. Bu bir teşkilat nitelikli dolandırıldık. Geçmiş olsun inşallah. Beddua etmeyi sevmiyorum ama ateş olsun yansınlar, yılan olsun soksun o bizim paralarımız inşallah diyorum. Canımız yandı şu sıcakta. Çocuğumuzdan daha değerli o bizim. Çünkü kışın üşümesin diye başında uyumayız. Yazın herkes yaylalara gider, klimaların başında biz o seradan çıkmayız. Sabah bir ayrı sularız, akşam bir ayrı sularız. Bunu yaşayan biri ancak. Ben devletimden, milletimden destek istiyorum. Bizim gibi mağdur insanları korusunlar istiyorum. İnşallah sizler de sesimizi duyurursunuz arkadaşlar. Diyeceğim bundan ibaret. Ha biz elimizden geleni yaptık. Suç duyurusunda bulun dedik. Hep beraber bulunduk suç duyurusunda. Savcımıza, hakimimize güveniyorum. Ellerinden geleni yapacaklarına da inanıyorum arkadaşlar. Şimdi üstünde çoğu da bakın gelemedi. Çünkü göstermek istemiyor. Hepsi esnaf. Yani dolandırılmak. Diyorlar ki insanlar işte verirken düşünmedin mi? Hiç mi arkadaş hırsızın suçu yok? İşte senet almadın mı, sepet almadın mı? Yani böyle bir yaptırım yok ki piyasada. Sistem böyle yürüyor. O sistemi biz kurmadık. O sisteme mecbur uyuyoruz bizler. Senet alsan ne olacak? Üzerinde mal yok ki. Çek alsan ne olacak? Ben fabrikada dolandırırken 3 tane sahte çek aldım. Hepsi dışarıda geziyorlar yani. Bunun bir yaptırımı yok. Olsun istiyorum ama. İnşallah devletimiz de duyar, yaptırım yapar inşallah. Suçlarını çekerler. Biz son oluruz inşallah. Tek diyeceğim.